Merhaba yap Sinan. <laughs> Geliyorum oğlum. Sen nereye gidiyorsun? Kar mı yağmış? Karla mı oynayacaksın? Herkese selam. Şimdi sizler için böyle güzel bir video girişi yapayım istedim. Bayağı bir eğleniyoruz. Saat geç oldu aslında, bu saatlerde hiç Sinan'ı dışarı çıkarmazdım. Öğlen uykusundan erken kalkınca hemen dedim dışarı çıkalım. Yemeğini yedi. Ama tek sıkıntımız eldiven. Eldivenleri hiç iyi değil yani, kar eldiveni değil ama birazcık oynasın. Sonra eve gideriz. Değil mi oğlum? Heh, ne oldu bir tanem? <laughs> Ne oldu? Abi gitti. Savaştan çıkmış gibisin. Ama dokunmayalım, tamam mı oğlum? Sinan eldivenleri ıslandığı için kendi eldivenlerimi taktım ve eve kar götürüyoruz tabii ki her defasında. Bu da ben. Ekmeğimizi aldık ve bahçede çocuklar ekmek istedi görünce. Yüzüm gözüm belli olmuyor ya. Bayağı kötüyüz. Hadi çık bir tane. Çık. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkamda bir şeyler saklıyorum. <laughs> Birazdan yemek hazırlığına geçeceğiz. Oğlumu uyuttum ve onun yanında 5-10 dakika uyumuşum. Böyle bir kalktım, sanki böyle bir saat falan uyumuş gibi hissettim kendimi. Gerçekten bu uykuları çok seviyorum. Yani 5-10 dakika uyuyorsun ve kendini böyle dinç hissederek uyanıyorsun ya, çok güzel oluyor. Ben de şu anda kendimi öyle hissediyorum. Hızlıca bir yemek hazırlığını yapacağız. Sonra sizlerle birkaç bir şey daha paylaşacağım. Bir de konuşmak istediğim bir konu var. Sinan'ın bu molluskumuyla alakalı. Çünkü yanlış anlaşılmalar oldu. Neler yapacağım bugün? Aslında tavuk döner yapmak istiyordum ama ekmeğim yok. Şimdi diyeceksiniz ki ekmek bu kadar mı zor? Gerçekten zor yani, üşeniyorum inmeye. Dedim ki tavuk yapayım. Yanına pilav yapalım. Şimdi ekmekle falan uğraşmak istemiyorum. İnersem ekmek arası yaparım. İnmezsem de artık bu şekilde yanına pilav yaparak yiyeceğim. Bu tarifi de ben Beyhan Hanım'ın kanalında gördüm. Ben biraz farklı yapacağım. Ama bu şekilde yaparak da böyle tavuk döner yapabilirsiniz ve <laughs> gerçekten çok güzel görünüyordu. Dünden beri aklımda. Hızlıca yemek hazırlığımıza başlayalım. Tencerelerimi, tavalarımı çıkarıyorum. İlk önce bir pilav tenceresi.
Pilavımızla başlayalım. Orada suyumuzu koyalım, ısınsın. Bu su bana yetecek. Genel olarak ben bunu kullanıyorum zaten. Böyle su ısıtma işinde <laughs> çaydanlık falan hiç çıkarmıyorum. Bu arada bu Ikea'nın ısınıyor mu, memnun musun diye soranlarınız olmuştu birkaç kere. Yani aslında güzel. Normalde ocağa uyumlu değil diye söylüyorlar ama ben bunu elektrikli ocakta da normal doğalgazlı ocakta da kullanmıştım. Hiçbir problem yaşamadım. O yüzden siz de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tek sıkıntı kulbu ısınıyor. Yani bu doğalgazlı ocakta da elektrikli ocakta da aynı zamanda ısınıyor maalesef ki. Ama böyle bu işler için de iyi oluyor. Yağım az kalmış. Bunu koyalım pilav için. Şehriyemi de ekleyeyim. Orada suyum da kaynamış olur. Şimdi tavuk için malzemelerimi koydum. Yağımı doldururken içerisine zeytinyağımı da ekledim. Baharat olarak ben kajun kullanacağım. Hani karabiber, pul biberle uğraşmak yerine zaten bunun içerisinde var. Bundan koyuyorum. Bunu bu arada linkini eklemiştim sizler için. Oradan yine tekrar bakabilirsiniz. Ben de internetten aldım. Arifoğlu'nu. Çünkü marketlerde görmedim. Daha çok Bağdat markasının vardı ama bu daha güzel bence. Çok az bir şey tuz ekledim. Çünkü bunun içerisinde tuz da var. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu kadar koyabilirsiniz. Yoğurt ekledim. Aslında her zaman yaptığımız şeyler ama birazcık daha farklı. Kekiği balığa çok yakıştırıyorum. Birazcık da tavuğa ekleyeceğim. Çünkü Beyhan Hanım'ı eklemişti. Salça tabii ki. Biber salçam bayağı var ama domates salçam bitti. Bu komşum, arkadaşım dedi ki ben kendim için söyleyeceğim. İstersen sana da söyleyeyim. Dedim kesinlikle alayım ben bu salçadan. Şimdi bunu düşürmemiz lazım. Birazcık da domates salçası. Bu bayağı bir az kaldı. Genel olarak böyle tavuktur, balıktır. Bunlar marine edilip beklediği zaman gerçekten tadı çok güzel oluyor. Ben de o yüzden öncelikli olarak tavuğu yapayım dedim marinesini. Diğer eldivenler çok pahalı. Hem de pudrasız eldiven bulamadım. Geçen A101'den bu poşet eldivenlerden aldım. Bu da gayet işimi görüyor. Şimdi güzel bir şekilde karıştırıp marine edeceğim. Kapattım streç filmle dolaba koyuyorum. Yemeğe yakın çıkarıp kızartacağım.
Bugün yemeklerim böyle çok hızlı oldu gibi hissediyorum. Ay ben hep bunun kulpunu takmayı unutuyorum. Biliyorsunuz bu çıkabiliyor ya. Hep de böyle elimi tutuyorum sıcak sıcak. Şimdi o kulpunu da takayım. Elimi yakmadan. Böyle bir insan tutma ihtiyacı duyuyor. Bir şey söyleyeceğim. Fırından buz gibi <laughs> hava geliyor şu an ayağıma. Üzerine de bir parça tereyağı atacağım. Kavururken atmıyorum çünkü tereyağı yanıyor ve pilavın rengi kararıyor. O yüzden demlenme aşamasında atıyorum. Evet, pilavım burada pişiyor. Balığımı fırına koydum. Ortalığı toparladım. Hiçbir şey yok. Gerçekten çok kolay bir yemek oldu. Makinede çalışıyor. O da bittikten sonra artık boşaltırım. Böyle ortalık da aslında toplu. Sadece bu bisikletli arabamız var. Ona da zaten dokunmayacağım. Şimdi yatak odasına gidelim. Evet, yatak odasına geldik. Buraya gelme sebebimizi az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Çünkü yeni almış olduğum kıyafetleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk parçamı aldım ve geldim. Aslında bu tişörtü içine kırarak giymeyi düşünüyordum. Ama neden şu anda yapmıyorum? Bu pantolon maalesef ki hayal kırıklığı oldu. Bayağı bildiğiniz iç gösteriyor. O yüzden kapatmak amaçlı <laughs> böyle yaptım. Ama tişörtün arka tarafını sizlerle paylaşayım. Şöyle çok hoşuma gitti ve mankenin üzerinde de bir kolunu böyle kıvırarak kullanmıştı. Hoşuma gitti yani bu detayı. Yani günlük dışarı çıkarken işte sürekli biz zaten oğlumla bahçede oluyoruz. O zamanlarda böyle tişörtler taytın üzerine benim için çok kurtarıcı oluyor. Normalde kol uzunluğu da gördüğünüz gibi burada kısa bir kolu yok. Gerçekten bunu da çok beğendim. Bunun bedeni bu arada small beden. Pantolonu göstermiyorum, yani göstermeme gerek yok. Kalıbı falan çok güzel ama maalesef ki iç gösteriyor. Ona ne yapılır inanın bilmiyorum. Bir de bizim aldığımız ürünlerde iade değişim özelliği de olmuyor. O yüzden ne yapacağımı inanın ki <laughs> ben de bilemedim. Şimdilik kalsın, belki terziye falan söylerim, bir çözüm bulunur. Bunu tavsiye etmiyorum. Hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. Yani beyaz böyle kot pantolonu almak istiyorsanız bunu almayın. Yani ben özellikle yorumlara baktım. Kimse böyle bir detaydan bahsetmemiş. Evet, üstündeki parçalar da gerçekten çok rahat. Bu taytlara gerçekten bayıldım. Biraz önce de zaten farklı bir rengini giymiştim. Evde gördünüz zaten. Her rengini almayı planlıyorum. Her alışverişimde muhtemelen bu taytlardan göreceksiniz. O kadar rahat ki parlak tayt, disco tayt diye geçiyor.
Ama kalıbı, duruşu çok güzel. Bir de dün Instagram'dan soruldu yüksek bel mi diye. Evet, yüksek bel. Güzel bir şekilde de aslında karnımıza <laughs> kadar da çekebiliyoruz. Ama şunu söyleyeyim, bu toparlayıcı tight değil. Eğer toparlayıcı özellikle olmasını istiyorsanız onlar birazcık daha fiyat olarak fazla oluyor ama gerçekten toparlıyor. Hatta bende siyahı var o toparlayıcı tight'ın. Onun linkini de bunun içerisine eklerim. Memnun kaldığım tight'lardan çünkü. Ona da bakabilirsiniz ama bunlara da gerçekten bayılıyorum. Bir de üzerimdeki tişörtü aldım. Bu da dediğim gibi yine sade bir tişört ama arkasında böyle bir yazı detayı var. Bu da benim oldukça hoşuma gitti. Giyip çıkarınca böyle saçım başım dağıldı. Şimdi sıradaki parça da bu arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi memnun kalınca 2 adet aldım bu sefer bu taytlardan. Bu da gerçekten çok güzel. Rengine falan bayıldım. Bir arkadaşımda vardı bu. Özellikle onda görüp çok beğenmiştim. Bu seferki alışverişimde bunu da ekledim içerisine ve gerçekten bu taytların fiyatı inanılmaz uygun. Uzun tişörtlerle de rahatlıkla giyebilirsiniz. Evet, şimdi çok güzel bir parçayla <laughs> geldim. Gerçekten bu pijama takımına bayıldım. Bence şu üstü dışarıda bile giyilebilir. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Gerçekten çok güzelmiş. Evet, şimdi ceketimle geldim. Bu benim ne zamandır <laughs> favorilerimde olan bir ceketti ama limitim yetmiyordu. Dedim neyse kalsın kalsın, bu sefer artık aldım, dayanamadım. Kollarını katlarken onların da belli olması çok hoşuma gitti. Mankenin üzerinde fotoğrafını paylaşırım. Tişörtle kombin etmişti. İsterseniz spor, isterseniz klasik bir şekilde de kombinlenebiliyor. Rengi de zaten bu senenin modası biliyorsunuz. Arkasını da göstereyim sizlere. Oldukça uzun bir ceket. Bu da geçen ay almış olduğum pantolon. Bu ay çok fazla giydim bunu. Hatta neredeyse sürekli dışarı çıktığımda bunu giydim diyebilirim sizlere. Bayağı bir rahat. Yüksek belli olması benim çok hoşuma gidiyor. Bütün aldıklarımı aynı bir linkte topluyorum. Yani bu zamana kadar Trendyol'dan kuponlarımla neler aldıysam hepsini sizlerle zaten paylaşıyorum. Memnun kalmadıklarımı da sizlere aktarıyorum. Bir tane bluzum kaldı. Şu anda onu deneyeceğim. Bir de terliklerim var. Onu sizlerle mutlaka paylaşmak istiyorum. Evet, şimdi geldik bu bluzuma. Aslında bu geçen sene vatkalı olanları çok meşhurdu biliyorsunuz. Ben de böyle bir alıp almama konusunda hep kararsız kalıyordum. Şimdi böyle kuponumu alınca bunu da değerlendireyim istedim. Şöyle kol altı falan bayağı bir kapalı. Ama şuradan küçük bir detayı var yani. Burası açık gibi duruyor. Kolları çok güzel duruyor. Sade bir tişört. Boyunu da hemen sizlerle paylaşayım. Bu şekilde ben X small aldım. Aslında başka bir renkleri daha vardı. Alsam diye kararsız kaldım beden konusunda. O yüzden dedim ki artık bir sonraki alışverişimde bunun diğer renklerinde siparişini veririm. Gerçekten çok güzel. Siyah böyle sıkıntısız bir renk olduğu için bunu aldım. Ama belki bir tık daha hani dar olsaydı daha çok tercih edebilirdim. Ama yine dediğim gibi bir problem teşkil etmiyor.
Şöyle arkası da dediğim gibi sade. Fiyatları oldukça uygun bunların. İsterseniz siz de bakın, gerçekten yazın kurtarıcı <laughs> parçalarından bir tanesi oluyor. Gri, bej, sonra bu ceket renginde, taban renginde falan bir sürü renk seçenekleri de vardı bunların. Onları da eklerim sizler için linke. Artık üstümü değiştirmeme gerek yok. Şimdi bu terlikleri göstereceğim size. Gerçekten buna bayıldım. Şöyle bakar mısınız bunun tatlılığına ve tabanları da gerçekten çok güzel. Benim evde kullandığım terlik tabanıyla aynı. Bir tanesinin tabanını beğenmedim. Onu da zaten göstereceğim sizlere. 36-37 numara diye geçiyordu. Ben zaten 37 giyiyorum. Tam oldu bana. Şimdi bir tane şu terliği aldım. Bunu sevmedim. Neden derseniz de gördüğünüz gibi bunun alt tabanı böyle sünger gibi. Yani alacaksanız bunu değil diğerini almanızı tavsiye ederim. Diğeri gerçekten çok güzel. Ama bunun da üstü güzel açıkçası. Altından yana böyle bir sevmedim ben bunu. Bu arada şunu da annem için <laughs> aldım. Dedim Bakü'ye giderken götürürüm. Çünkü ben o kadar fazla terliğini ne yapacağım? Zaten misafir geldiğinde bize genelde kendi terliğini getiriyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu da gerçekten çok güzel. Zaten biliyorsunuzdur yani terlik konusunda böyle altları kaydırmaz olanlar gayet güzel oluyor. Bunların modeli de bence çok tatlı. Ayağım ısınsın. Orada sizlerle de konuşalım. Bu Sinan'ın cildinde çıkan moluskumla alakalı dün videoma bir tane yorum geldi. Açıkçası ben her zaman zaten eleştirilere açık bir insanım biliyorsunuz. Ve asla hani kötü bir olan bir şeye iyi demem. Yani biliyorsunuz şu anda mesela ben Trendyol'da işbirliği yapıyorum. Siz benim linkimden bir şey aldığınız zaman ben kazanıyorum. Ve hani o yüzden de asla ve asla hani memnun kalmadığım bir şey sizlere tavsiye etmem. Örneğin bu taytı bir tanesini aldım. Memnun kaldığım için birkaç tane daha aldım. Zaten memnuniyetimi siz de anlamışsınızdır. Aynı zamanda da farmasiye gelince, farmaside biliyorsunuz ki benim yani ekmek kapım. Ben oradan para kazanıyorum. Ama bu şu anlama gelmiyor. Farmasinin ürünlerinden memnun değilim. Ama sizlere gelin ekibimde beraber çalışalım. Asla öyle bir şeyim yok arkadaşlar. Bu konuda yani bana ne kadar güvenirsiniz bilmiyorum. Ben kimsenin parasının asla ve asla çöpe gitmesini istemem. Çünkü kimse parayı çöpten toplamıyor ya da yerden gelmiyor bize, yağmıyor o para. Ben o paranın ne kadar zor kazanıldığını çok iyi biliyorum. Bu konuda bana güvenebilirsiniz gerçekten. Elimden geldiğince zaten bütün ürünlerini kullanmaya çalışıyorum. Şimdi lafımı nereye getireceğim derseniz de işte Sinan'ın cildindeki bu moluskumlar farmasinin ürünlerini kullandıktan sonra çıktı diye bir tane yorum gelmiş. Ve 30 kişi beğenmiş. Şu an kaç kişi beğenmiş bilmiyorum.
Bilerek yorumu silmedim. Neden? Çünkü bazı insanlar şey düşünecekler. Ya işte kesin o yüzden oldu, ondan kaldırdı yorumu diye. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Şimdi ben size olayı tekrar bir açıklayayım. Molluskum nedir? İlk önce bir bunu Google'da aratıp karşınıza çıkan makaleleri bir okuyun derim. Ben de bilmiyordum. Oğlumda çıkıncaya kadar benim de hiçbir bilgim yoktu. Molluskum bulaşıcı bir deri enfeksiyonu hastalığıdır ve bu tüm dünyada yaygın bir şeydir. Asıl bir ismi yok aslında. Doktorum da direkt bana şunu söylemişti. Türkiye'de bir ismi yok bunun. Molluskum diye geçiyor zaten, böyle söyleniyor. Ve bunun birkaç sebepten kaynaklı olduğunu söyledi doktorum. Havuza girdi mi dedi. Hayır girmedi dedim. Başka birisinin giysisini giydi mi? Hayır, öyle bir durumu da yok. O yüzden de yani doktorum yani ne şampuan ne deterjan ne işte krem bununla alakalı bir şey olduğunu söylemedi arkadaşlar. Ve şunu söyleyeceğim. Sinan 2 yaşında doğum gününde bir atak geçirdi. Atak geçirdiği zaman vücudu maalesef ki kıpkırmızı oldu. Ben de bir kere apandisit ameliyatı olduğum zaman doktorum bana vermiş olduğu ağrı kesici ilaçlardan kaynaklı olarak vücudum aynı şekilde domates gibi böyle kabarmıştı. Ve inanın vücudumu böyle koparmaya çalışıyordum. Yanıyordum. Bütün vücudumu ıslak bir havluyla sarıyordum. Ve onun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Ondan sonra maalesef ki vücutta hasarlar da görülebiliyor. Sinan'ın cildinde de hastaneden geldikten sonra 2 tane öyle bir şey patladı. Ve o zamanlarda ben sadece ve sadece La Roche kullanıyordum. Farmasinin ürünlerini asla ve asla kullanmamıştım. Deterjan olarak da her zaman Ariel ya da Omo'nun çocuklar için olan deterjanını kullanmıştım. Sinan doğduğundan beri bizde böyleydi. Onun sonrasında ise dediğim gibi Sinan'ın vücudunda 2 tane çıktı ama benim bağladığım şey şu oldu. Alerji atağından sonra bu böyle meydana geldi. Muhtemelen alerjiyle kaynaklı bir şeydir diye düşündüm ve çok üzerine gitmedim açıkçası. Artmaya başlayınca beni bayağı bir tereddüt etti. Babasının gelmesini bekledim. O arada biraz ertelendi ve daha sonrasında ben hani dedim kendim götüreyim. Çünkü babasının da işleri vardı. Tamam dedim, ben kendim götürürüm hastaneye ve doktora götürdüğüm zaman da doktor böyle bir şey söyledi. Bu dediğim gibi hani atopik dermatit zaten bebeklerde, çocuklarda görülen bir şeydir. Aynı zamanda makalelerde de bunu görebilirsiniz. Farmasiyle hiçbir alakası yok. Çünkü o dönemde ben zaten farmasi kullanmıyordum ki kullanmış olsam da şu anda kullanıyorum. Herhangi bir rahatsızlığımız yok. Ben kendi cildimde vücut nemlendiricisi olarak ellerimde egzama tarzı şeyler yaşıyorum. Aynı sefayı kullanıyorum. O kadar iyi geliyor ki bana, inanın kötü bir ürün olsa asla tavsiye etmem. Tek memnun kalmadığım bir tane ürünü var. O da dudak nemlendiricisi. Nasıl memnun değilim? Yani yeteri kadar nemlendirmiyor. Bu kadar. Benim başka farmaside şu ana kadar kullandıklarım arasında memnuniyetsizlik yaşadığım hiçbir şey yok. Benim burası evet para kazandığım bir yer ama ben asla böyle bir insan değilim ki hani ya ben oradan para kazanıyorum öveceğim. Ben oradan işte ekmek yiyorum, bunu övmem lazım, kötüleyemem. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Ben Yani bunun öncesinde yani network işlerini bırakın başka işlerle uğraştığım zaman da çekip giden bir insanım. Çünkü ben haksızlığa asla gelemem zaten. Böyle bir insan değilim. Hayatımda öyle bir şey olamaz yani, mümkün değil. Umarım beni anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Farmasinin ürünleri zaten bitkisel. Yani dışarıdan marketten çocuklar için bitkisel ürünler aldığınız zaman aslında aynı. Ben de sonuç olarak bu işi yapıyorum. Bu işi yaptığım için de farmasinin ürünlerini kullanıyorum. Şu anda herhangi bir problem yaşamadım. Bunu sizlerle paylaşayım istedim. Çünkü bazılarınızın aklında soru kalmış. İşte sana söylersek tepki vereceğinden hani korktuk, çekindik hani gibi söylemler gelmiş. Bazıları işte böyle gaza <laughs> gelmiş. Evet evet ondan oldu. Ben de işte fark ettim ama işte insan kendi topuğuna sıkar mı diye. Yani bilmiyorum, yapmayın ya gerçekten böyle sinirlenmiyorum da gerilmiyorum da aslında, böyle hararetli konuştuğuma bakmayın. Ama dediğim gibi ben asla hani memnun kalmadığım bir şeyi sizlere tavsiye etmem arkadaşlar. Bu ister benim ekmek teknem olsun, ister milyonlar kazanayım, fark etmez. Yani <laughs> kısacası anlatacaklarım bunlardı arkadaşlar. Toplu bir şekilde yanıt vermek istedim. O aslında yorumun altına da açıkladım bu durumu. Yine de buradan sizlere belki kafasını karıştıran insanlar vardır hani bu konuda. Onu o yüzden de hani bunu açıklama gereği duydum açıkçası. Aklınızda bir soru kalmasın ama ben her zaman şunu söylüyorum. Bir tane takipçim yazmıştı WhatsApp'tan bana. Hamdeciğim hani sen Sinan'a kullanıyorsun, nasıl oldu cildi diye. Ben dedim ki hani La Roche'la bunun arasında hiçbir fark yok. Ama mesela o çocuğuna kullandı, onun çocuğuna yetersiz geldi kremin nemlendirmesi. Çünkü La Roche'un nemlendirmesi yoğun bir nemlendirici. Mesela ben her gün Sinan'a banyo yaptırıyorum. Her gün yaptırdığım için de o nemlendirici günlük olarak bize yetiyor. Yoğun bir nemlendiriciye gerek duymuyoruz. Çünkü Sinan'ın ne zaman hani yoğun nemlendiriciye ihtiyacı olduğunu ben çok iyi biliyorum. Çünkü o zamanları da yaşadım ben. O yüzden de şu anda işimizi gördüğü için açıkçası başka bir şeyde geçme gibi bir düşüncem de zaten benim olmadı. Şimdi sonuç olarak ben şimdi bir doktora götürdüm Sinan'ı. Farmasiden almış olduğum kazancımı zaten oraya verdim. Hani şimdi düşününce ya ben neden bunu yapayım? Yani çocuğumun sağlığı, çocuğumun sağlığından çok daha mı önemli? Ben yemin ederim dün o ilacı sürerken ben ağladım yani artık, çünkü canın ne kadar yandığını biliyorum. O da korkuyor ama diyorum ki oğlum iyileşeceksin, yani iyi olman için yapıyorum bunu. İnşallah en yakın zamanda da geçer. Şimdi tavuklarımı koyayım. Allah kimseyi gerçekten evladıyla sınamasın. Çok üzülüyorum. Her gün o ilacı sürerken böyle ağlayasım geliyor. Dün en son böyle ilacı sürdüm, kucağıma gelmek istedi ve işte ne bileyim salladım, sarıldım, öptüm ama yanından kalkamadım. Yani onun yanında yattım. Kendimi çok kötü hissettim. Bir yandan da böyle suçlu hissediyorum kendimi. Ne bileyim hani sanki böyle canını yakıyorum. Ama o da farkında hani ona kötü bir şey yapmadığımı.
Evet, ona kötü bir şey yapmadığımın farkında ama işte ister istemez gerçekten üzülüyorum yani. Keşke diyorum hani Sinan'ın olmasaydı, benim olsaydı, benim başıma gelseydi bu olay. Ama maalesef ki işte atopik dermatit cilt tiplerinde sık sık görülen bir şeymiş zaten. Çoğu çocukta var. Bir de şunu söyleyeceğim unutmadan, dün Instagram'da paylaştım. Bana çok fazla şöyle bir yorum geldi. Oyun hamurundan kaynaklı olabilir mi? Çünkü işte bu arkadaşımızın başına geldi. Bu arkadaşımız böyle oldu. Hatta ateşlendi, hastanelik oldu falan diye. Açıkçası birazcık da oyun hamuruna bağlıyorum ben. Neden derseniz çünkü biz tam 2 yaşından önce başladık bu şeyleri kullanmaya, oyun hamurlarını kullanmaya. Ben o zaman El Bebek'ten almıştım. Bu arada markası da soruldu. El Bebek'in oyun hamurunu kullanıyorduk. Belki diyorum Hamide bir ihtimal oyun hamuruyla alakalı olabilir. Çünkü kuzenim de bana aynı mesajı yazdı. Hamide dedi çekiniyorum dedi sormaya ama acaba oyun hamurunu kaldırsam mı dedi. Neden dedim, böyle böyle dedi. Bak Azerbaycan'da da yayıldı dedi bu olaylar. Çok fazla varmış. Bu arada ben hatta Azerbaycan'daki doktorların bu molluskumu paylaştığını gördüm. Çok şaşırdım yani. Hani bu ara böyle bir yaygınlaşmış bu olay. Mutlaka dikkat edin. Hatta geçen iki video öncesinde hatırlarsanız böyle bir pazara gitmiştik. Pazara gitmeden önce parkta bir çocuk vardı. Böyle artık dikkat ediyorum çocukların ellerine, yüzlerine, hani ya tamam Sinan'ın elinde yüzünde vücudunda, elinde yüzünde yok ama vücudunda var sadece, kapalı bir alan. O yüzden rahat edebiliyorum. Anlatabildim mi? Çocuğun yüzünü de görünce inanın böyle bir, nasıl söyleyeyim, içim gitti. Gerçekten içim gitti. Hemen böyle ellerine baktım acaba elinde var mı diye. Böyle ilaç sürülmüş ve donmuştu yani. Onu gördüm resmen. İşte böyle böyle bulaşabilir. Belki de işte oraya gittiğimizde o çocuktan bulaşmıştır. Çünkü her zaman da o çocuk oradaydı. Bilmiyorum ki. İnanın bilmiyorum nasıl olduğunu. Ama işte olabiliyor maalesef. Dediğim gibi oyun hamuruna dikkat edin. Hatta mümkünse oynamayın. Ben artık oyun hamurunu kestim arkadaşlar. Evet çok güzel oyalıyordu. Bir şeyler yapıyorduk, ediyorduk. Hani organik mi organik dinlemez bence bunlar. Hani yapacaksak kendim bir hamur yoğururum. O şekilde oynarız artık. Yani öyle düşündüm açıkçası. Benim bulduğum çözüm öyle. Evde yapabiliyorsanız siz yapın. Çünkü o ister istemez nemli kalıyor. Elimiz ne kadar temiz olsa da ister istemez elimizi oraya bulaştırıyoruz. Tekrar elimiz orada. Yani düşününce çok mantıklı geldi bana. Yani daha sonrasında böyle fikir yürütmeye başladım. Durmadan düşünüyorum zaten nereden bulaştı, nereden bulaştı bu Hamide o kadar çok dikkat etmene rağmen. Ama işte kısmet diyorum yani, başka bir şey diyemiyorum. Ya bulaştı bir yerden ya da işte bu oyun hamuru yüzünden oldu diyebilirim. Bunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yemeğim artık pişiyor. Tavuklarımı koydum. Pilavım hazır. Balığı da şimdi çıkarayım fırından. Ay, şu fırının dumanı.
Say bakalım bir daha. <laughs> Hadi cevizlerini al oradan. Cevizlerini al, bisikletine koy. Heh. O cevizler bizim oyuncaklarımız. Sanırım 6-7 aydır var bizde. Sen de bir bay bay yap bakalım. Biz yemeğimizi yiyeceğiz de karnımız acıktı. Tamam mı? Artık bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sonra sen söylersin, olur mu? Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın de. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpücük de gönder. Bay bay bay. Kameramızın şarjı da şu anda bitiyor. Yemeklerimizi hazırladım. Şimdi yemeğimizi yeriz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.